Merhaba dostum, en kıymetli hikayelerin anlatıldığı Kadim Taverna'ya hoş geldin. Umarım iyisindir. Bugün oyuna Hamlet DLC'si ile eklenmiş olan Wormwood'u konuşuyoruz. Bildiğin gibi önceki DLC Shipwreck'tan Warly gelmişti. Bu sefer karşımızda bu bitki adam var. Kendisi oyunda parayla açılıyor olsa da Don't Starve Hamlet sahiplerine ücretsiz verildi. Ki ben de öyle edindim. Fakat sende açık değilse yukarıdaki kartta bulunan videoya tıklayarak tıpkı Wortox ve Wurt gibi onu da ücretsiz edinebilirsin. O halde soruyorum. Kim ulan bu Wormwood?
Yaratılışın doğası her ne kadar alışılmadık olsa da Wormwood bu iyimserlik ve merak dolu dünyaya yeni arkadaşlar edinmeye ve hayatın sunduğu her şeyi görmeye hazır olarak geldi. Ancak zaman geçtikçe ve reddedilmenin o soğuk hissini yaşadıkça tıpkı yukarıdaki ayın da başından beri bildiği gibi bu dünyaya ait olmadığını fark etti. Constant'ın en eski misafirlerinden olan Wormwood hala daha kalbindeki sıcaklıkla birlikte oynayacak bir dost arıyor.
Her zamanki gibi önce statlarına bakalım. Wormwood 150 can, 150 açlık ve 200 akıl sağlığına sahip. Yani tam olarak standart değerler. Ne eksiği ne fazlası. Özelliklerine bakacak olursak ilk fark edeceğiniz şey kendine özel bir craft sekmesine sahip olduğu olacaktır. Green Thumb sekmesinde kendine özgü craftlayabildiği 4 ayrı eşya bulunmakta. İlki hali hazırda hepimizin bildiği Living Log. Wormwood 20 can karşılığında Living Log'tan sınırsız craftlayabiliyor. İkincisi Bramble Husk ise Wormwood'a giyebileceği bir zırh veriyor. Bu zırh sadece onu korumakla kalmıyor, ayrıca ona saldıran düşmanlara da alan hasarı veriyor. Ayrıca bu zırhı giyerken gül toplaman halinde hasar görmeyeceksin ve buna kaktüs gibi çöl bitkileri de dahil. Üçüncü eşyamız Bramble Trap. Bu da aynı Two Trap gibi bir yere yerleştirilebiliyor. Fakat ondan farklı olarak daha az hasar vuruyor ama alan hasar veriyor.
Ve son olarak Compost Wrap üzerine sürmen dahilinde sana 30 can veriyor. Bunların dışında birçok farklı özelliğe de sahip olan Wormwood, tohum ekmek için herhangi bir farma ihtiyaç duymuyor. Tohumu istediği yere rahatça ekebiliyor. Ayrıca Lure Plant ve Seaweeds de birer bitki oldukları için Wormwood'a karşı agresif olmuyorlar. Yine bitkilerle olan yakınlığı sebebiyle Wormwood bir bitki köklediği takdirde akıl sağlığı kaybederken bir bitki ektiğinde ise akıl sağlığı kazanıyor. Wormwood diğer bitkiler gibi kendini gübreleyebiliyor, can kazanıyor ve çiçeklenme hızı artıyor. Evet, bir bitki olduğu için Wormwood da çiçeklenebiliyor. Kendini en etkili ilkbahar mevsiminde gösteren bu çiçeklenme 3 aşamaya sahip. Mevsimin %66'lık süresi boyunca gelişim gösterirken geriye kalan %33'lük kısmında normalleşme sürecine giriyor. Çiçeklenme aşamasına bağlı olarak acıkma ve hareket hızı artışı kazanan Wormwood ilk aşamada %6, ikinci aşamada %13 ve son aşamada ise %20 artışa sahip oluyor. Ayrıca çiçek açmış bir Wormwood başka hiçbir şey yapmadan ekilmiş bitkilerin streslerini alabiliyor. Yani yeni gelen mekanikle beraber onlarla ilgilenmiş oluyor. Ve ayrıca ısınmaya karşı da direnç kazanıyor. Çiçeklenmenin 3. aşamasında başına küçük bir çiçek açacak ve polen saçmaya başlayacak. Böylece etrafında çiçekler belirecek. Sadece bununla kalmayıp yaydığı polenler arıları da çekecektir. Önceden arılar bu formdayken size saldırmaya meyillilerdi. Fakat son güncelleme ile birlikte artık arılar size düşmanca tavır almıyor. Tabi gidip ona saldırmadığın sürece. Ve son olarak Wormwood ıslandığı takdirde hiçbir akıl sağlığı kaybetmiyor. Şimdi milyon tane güzel özellikten bahsettikten sonra dezavantajlarına geçelim. Birincisi, maalesef Wormwood'un yediği hiçbir yemek sağlığına etki etmiyor. Hem artı hem eksi yönde. Ayrıca çevresindeki bitkilerin köklenmesi ya da yok edilmesine karşı akıl sağlığı kaybettiğini söylemiştim. Ekinler yanması halinde -2, yerden çiçek almak ya da kürek ile ağaç, saman, dal kök almak -5, yanmış olsun ya da olmasın herhangi bir ağacı kesmekte -15 akıl sağlığına etki ediyor. Ve son olarak Wormwood ateşten %25 daha fazla hasar görüyor ve yanma süresi 1 saniye daha uzun sürüyor. Neticede bitki. İstisnası hariç her karakterde olduğu gibi Wormwood da favori yemeğe sahip ki o da pişmiş muz. Yediği zaman fazladan 15 doyuruyor.
Öncelikle Wormwood akıl sağlığını çok kolay düşürüp yükseltebiliyor. Doğal olarak Knight Armor ya da Dark Sword gibi akıl sağlığına mal olan şeyleri rahatça kullanabilmesi onu oldukça güçlü yapıyor. Yediği yemeklerden can kazanmasa da Wormwood hala daha uyuyarak ya da örümcek bezesi, bal lapası gibi şeylerle canını doldurabiliyor. Eğer sağda solda ekebileceğin şeyler varsa onları sen ek ki akıl sağlığın yükselsin. Ve arkadaşlarınla beraber oynuyorsan farmla ilgilenmek, base'e bakmak gibi görevleri üstlenebilirsin. Takım uyumu açısından çok değerli bir karakter çünkü farm ile ilgilenmesi tüm takıma artı sağlıyor. Ayrıca Warly'nin yapabildiği yemekler sayesinde muazzam uyum yakalayan ikili bulundukları oyuna inanılmaz değer katıyorlar. Ayrıca kendisine can basabilmesi açısından Wortox ile de oldukça uyumlu. Aslında ilk başta A vermeyi düşünüyordum. Fakat gelen son güncelleme ne ekersen onu biçersin ile değeri oldukça arttı. O yüzden doya doya S'i hak ediyor. Ayrıca doğum günlerimizin aynı olması da gözümde onu daha bir değerli kılmıyor değil. Son olarak Wormwood'un yaratılırken Marvel'ın Guardians of Galaxy filmlerinden Groot'tan ilham alındığını da belirtelim. Peki sen Wormwood hakkında ne düşünüyorsun? Oynamayı sevdiğin bir karakter mi? Lütfen fikirlerini tüm taverna ile yorumlarda paylaşmayı unutma. Videoyu buraya kadar izleyen kahraman dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Bize Discord ve Twitch üzerinden de katılabilir ya da YouTube üzerinden sağda ve solda çıkan videolarla tavernanın keyfini çıkarmaya devam edebilirsin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine iyi bak, hoşça kal.